Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size gaz enjektörlerinin temizliği hakkında bilgi vereceğim. Gaz enjektörleri nasıl temizlenir? Temizlenirse herhangi problem oluşur mu? Arızaları nerelerdedir? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Bunları arabadan sökerken enjektör kablolarının sıralarını sakın karıştırmayın. Ben resim çekiyorum. Üzerlerinde belirgin harfler var ya da rakamlar var. Onlara göre tekrar geri takıyorum. Enjektör hortumlarının girdiği yerleri de sıralamasını kaybetmeyin. Onun hakkında da resim çekebilirsiniz. Sonra tekrardan bakabilirsiniz. Yoksa arabanız tekrar çalışmayabilir, problem çıkarabilir. Ben diğer 3 tanesini söktüm enjektörlerin. Üstten bakın şurada göstereyim size. Bir tane sekman var şurada. Bir tane düz tornavida yardımıyla çekiyorsunuz, alıyorsunuz arkadaşlar. Bu sekmanları kaybetmeyin. Bunlar önemli parçalar. Dışarıdan da ses geliyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle bir anahtar yardımıyla bunları söküyoruz. Bakın söktüm. Bunun altında contası var. Şurada da bir bakın görüyorsunuz. Enjektörün içinden çıkan pistonu. Bakın arkadaşlar. Bu pistonun ucunda bir tane o-ring var. Yani bir tane conta var. Bu conta ezildiği zaman şıkırdama yapıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu temizleyeceğiz. Bakın buralardaki pislikleri, siyahlaşmayı görüyorsunuz. Bunu ikinci bir özelliği, şu yayı bir parça elinizle germeniz gerekiyor. Gerdikten sonra tekrar takarsanız daha sağlıklı çalışacaktır. Bunu ben bu şekilde atıyorum. Bu da enjektörümüzün bobininin içi. Diğerlerini de tekrardan söküp gelelim. Şimdi arkadaşlar bu dörtlüyü söktük. Şu içerisinde pislikleri temizleyeceğiz. Şu altta da nozullar var ama bu nozulları söküp temizlemeye gerek duymuyorum. Çünkü genel olarak pislenmiyorlar. Enjektörler yani bunlar gerçekten çok problem oluyor, pisleniyor. Söktükten sonra bunların herhangi bir sırası yok arkadaşlar. İstediğiniz yere istediğiniz şekilde takabilirsiniz. Problem yok. Bunların şu üç taraflarında plastikleri var. Her şekilde yerine oturuyor ve gazı kapatıyor. Problem çıkarmaz. Peki neyle temizleyeceğiz? Arkadaşlar benzin. Arkadaşlar şu an benzinimizi döktük. Ben bunları benzinle temizliyorum. Benzin uçucu bir madde olduğu için problem çıkmıyor. Bakın içindeki pisliği görebiliyorsunuz. Ya şu var ya, şu ispiral, bıktık artık ya. Vallahi billahi ya.
Arkadaşlar bunları böyle bu şekilde temizliyorum. Yayını da temizliyorum. Herhangi bir pislik, sıkıntı yok. Şu dediğim gibi yayını da biraz geriyorum kendi elimle. Siz yine de üfleyin. İçinde herhangi bir pislik bir şey kalmasın. En kötü biraz benzin de yanar. Gaz da yanarken sıkıntı çekmezsiniz. Hiçbir problem de olmaz. Bakın elimdeki kiri pisliği görüyorsunuz. Hep bu enjektörlerin pisliği. Bakın şıkırdamayı daha önce de söylediğim gibi şuradaki o-ringden yapıyor. Bu o-ring eziliyor zamanla. Ezildikten sonra sıkıntı oluyor. Bakın arkadaşlar, bunu benzin vesaire, benzin ya da mazotla temizleyin. Balata spreyiyle falan temizlerseniz oradaki o-ringin özelliğini bozuyor. O özelliği bozulunca da yerine oturmuyor. Bunu tekrardan takıyorum. Bakın arkadaşlar, tık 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 böyle çalışıyor. İçeride sürekli böyle şu şekilde tık aç kapa aç kapa yapıyor. Piston bildiğiniz bobin elektrik veriyor, çalıştırıyor bunu. Bu da aynı şekilde. Bak onun yayını germişiz tam. Bunun yayını tam germediğimiz için o daha gergin çalışıyor. Daha iyi açıp kapatır o. Şu an bunu da o şekilde ayarladım. Bunun o-ringi biraz ezilmiş. Yani bugün ses yapmazsa bile başka bir gün ilerleyen zamanlarda ses yapar. Yayını geriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bobin temizliğine geçeceğim. Birazdan geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bobin ne kadar pis. İç tarafları, mıknatıs kısımları da o kadar yağlanmış. Bu haliyle biraz sorun çıkartabilir. Bunu da temizleyin. Şu içini de elinizden geliyorsa güzelce temizledikten sonra takabilirsiniz. Yani normal bir bezle. Bakın benzine buluyorum. Benzine buladığınızda herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Mahalledeki bizim işler bitmez. Mahallede sürekli bir inşaat hali, bir problem halimiz var bizim. Kusurumuza bakmayın. Bu 4 tanesini de ben aynı şekilde temizleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bobinlerin falan hepsinin temizliğini tamamladık. Şimdi tekrardan yerlerine takıyoruz. Ama bunların içini temizlemedim ben ama son bir içindeki benzini almak bağımında vurdum. Tekrardan aynı şekilde dördünü topluyoruz. Şuralar ıslak kalmayacak arkadaşlar. En son ona dikkat edin.
Ya bunun içinde benzin kalsa da çok bir problem değil. Zaten çalışa çalışa kurur. Kolay olması bağımında tek tek yapıp sıkıyoruz. İyi sıkmanız gerekiyor. Açık kalırsa gaz kaçırır arkadaşlar. Ben bunu komple toplayıp geliyorum. Arkadaşlar topladık. Geldik. Şuraları da iletkenliği artsın diye ben ufaktan böyle sıfır zımparayla ufak ufak zımparalıyorum. Böyle çok değil. Ufak ufak zımparalıyorum. Sonra enjektörleri şimdi böyle takılacağı için kablolar böyle giriyor. Pardon. Şöyle takacağız. Kabloların giriş yönüne doğru takıyorsunuz bunları arkadaşlar. Sırası yok dediğim gibi. İstediğinize istediğinizi takabilirsiniz. Tamam. Dışarıdan gelen seslerden dolayı özür diliyorum. Artık videolarıma da müzik eklemiyorum arkadaşlar. Çok şikayet geliyor, o yüzden onu ayarlayamıyorum. Çok fazla bilgisayarla uğraşamadığım için vaktim yok. Bunları taktıktan sonra sekmanları takacağız arkadaşlar. Ondan sonra araba üzerinde montajına geçeceğiz. Arkadaşlar sekmanların yönleri var. Bakın şöyle üst tarafa getiriyorsunuz. Yine bir düz tornavida yardımıyla arkasından ittiriyorsunuz. Bakın şak diye yerine geçti. Biraz daha itiyorsunuz. Tamam. Oturmazsa kenarlarından bastırabilirsiniz. Şakla yerine geçiyor arkadaşlar. Toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, araç üstü montaja geldik. Şimdi şeylerin sıralarına bakıyoruz. Bakın bu en dipten soldan geliyor. Şurayı penseyle de açabilirsiniz. Elinizde de isteniz sıkıntı olmaz. Bakın bu 1. Bu 2. Şimdi şu 3. Arkadaşlar. Şu da 4. enjektörün hortumu. Bunları taktık. Bunları taktıktan sonra en son şeyini dikkat edeceğiz. Sabunlu suyla, yani köpüklü suyla test edeceğiz. Bakayım herhangi bir kaçak var mı? Bunu da taktıktan sonra sıkma işlemine geçebiliriz.
Özellikle bu benim şu an sıktığım yer çok önemli. En çok kaçağı buradan sağlar yapar. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar enjektörlere baktığınızda bakın üzerlerinde numaralar yazıyor. Ama hepsinde yazmıyor. Bunda bir yazıyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama bir yazıyor. Birinci enjektörümüze takıyoruz. Bu 4. Bu 3, bu 2. 2'yi taktım. 4'ü taktım. Ve taktım ve şu an montajım bitti arkadaşlar. Arabayı çalıştırıp gazı aldıktan sonra tekrar geliyorum. Arkadaşlar motor çalışıyor, sesim zor gelebilir. Bakın ben buraların hepsini köpükledim. Söktüğüm yerleri. Tekrardan baktım. Herhangi bir problem yok. Gaz kaçağı yok. Gaz kaçağı olursa zaten bir köpürme duyarsınız. Görürsünüz, pardon duyarsınız diyorum. Herhangi bir köpürme vesaire bir şey ben görmüyorum. Bu gözle kontrol. Doğalgazcılar bu işi iyi bilir. Ama bizim arızamız enjektör temizliği ile alakalı değilmiş. Görüyorsunuz motor titreyerek çalışıyor. Bu tamamen ayarla alakalı. Bu ayarı da yaptıktan sonra hiçbir sorunumuz kalmayacak. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Enjektör temizliği nasıl yapılır? İçindeki bobinler nasıl temizlenir? Neyle temizlenir? Bunları ben size detaylı bir şekilde anlattım. Benzin veya mazotla temizleyin. Balata spreyi veya tiner vesaire böyle içindeki o-ringlerin doğasını bozuyor. Bozduğu için yerine oturmuyor ve zamanla bozuluyor arkadaşlar. O yüzden benzinle temizlemenizi öneririm. Şimdilik bizi dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Selamünaleyküm.